3.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Büşra Demirci. Gebze Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği Bölümü 2025 mezunuyum. Kendi danışmanım Profesör Doktor Arif Çağdaş Aydınoğlu ve Süleyman Şişman'la birlikte ortak olarak yürüttüğümüz bitirme projemin afiş sunumunu size anlatacağım. Projeye geçmeden önce elde ettiğim başarılardan kısaca bahsetmek istiyorum. Ben bu projeyle 2025 yılı ESRI Genç Bilginler Türkiye birinciliği elde ettim. Daha sonrasında hem 8. Coğrafi Bilgi Sistemleri hem de 13. Teknik TUFUAP Sempozyumunda kendi projemizi bildiri olarak sunduk. Bunun haricinde 7. Uluslararası Başkent Kongresi'nde ve SGI makalesi çıkarak da projemizi destekledik. Şu an söz konusu bir Teknofest projemiz de yürürlükte. İnşallah olur, kabul olur. Projemizi anlattığımızda ben makine öğrenmesinin regresyon modelleriyle uyumlu olacak 9 adet araç kutusu geliştirdim. Hem ArcGIS hem de ArcPy kütüphanesini ve gerekli Python modüllerini kullanarak, kütüphanelerini kullanarak. Geliştirdiğim araçlar ilk 4 tanesi veri ön işleme, daha sonrasındaki 4 tanesi veri modelleme, son olarak da performans değerlendirme analiz aracı geliştirdim. Bu araçlarla da bina enerji performans değerini modellemeye çalıştım. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın 2011 yılında enerji kimlik belgesini hazırladığı değişkenleri kullanarak bina enerji performansını skorladık. Sonuçlarımızı da bir dashboard sayesinde kullanıcımıza aktardık. Kısaca bahsetmem gerekirse projem bu şekildeydi. Ayrıntılarını öğrenmek isterseniz de Gebze Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği Bölümü Bitirme Günleri başlığı altında Profesör Doktor Arif Çağdaş Aydınoğlu'nu Büşra Demirci olarak tıklayarak da açık oturumumuzu izleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.